Gazeteci Deniz Zeyrek, kredi kartından vergi vermeyenleri Türk olmamakla suçlayan Mustafa Destici'yi yerin dibine soktu. Ey Destici, ben senden daha çok Türk'üm, ben senden daha çok vatanseverim diyen Zeyrek, gideceğim kredi kartımın limitini 99.999 liraya düşüreceğim ve vermeyeceğim bu 750 lirayı. Buna rağmen vermeyeceğim çünkü salak değilim. Bu düpedüz salak yerine konulmaktır. Gerekirse kredi kartımı kapatacağım. Bundan sonra hep nakit çalışacağım ve o vergiyi ödemeyeceğim dedi. Deniz Zeyrek Mehmet Şimşek'i de doğduğuna pişman etti. Bu yasa meclisten geçsin, kredi kartımın yanında kol saatimi de paketleyip Mehmet Şimşek'e göndermezsem namerdim. İsrail yalanı meğer vatandaştan vergi almak içinmiş. Bu kadar mı düştünüz yahu? İban paylaşın bari diyerek tepki gösterdi. Desticiyi deste deste lime eden bir diğer gazeteci de cesur yorumlarıyla Ece Üner oldu. Destici gençler işsizlikten kırılırken kızını mecliste işe sokmuştu hatırlatmasıyla başlayan Ece Üner, en büyük hayalim et yemek, kokusunu duymak diyen çocukların olduğu ülkede kasaptan et almıyorum, kuzu kestiriyorum demişti. Ülkeden haberdar değil, haberdar olsa rakıdan alınan vergiden maaş aldığını, maaşının ne kadar rakıdan alınan vergi olduğunu bilirdi. İnsanlara sen demleniyorsun demeden evvel. Çıplak vatandaştan alınan vergiler gerçekten savunma sanayine mi gidecek? İnsanlar bunu soruyor. Deprem için toplanan paralar nereye gitti? Belli başlı şirketlerin ne kadar milyar dolar vergisi affedildi? Halktan kopuk birisi olmasa bu örnekler üzerinden güven sorunu olan vatandaşı vatan hainliğiyle suçlayamazdı. Şehitlerimizin kanı üzerinden siyaset yapamazdı. Halktan kopuk olmasa Deli Dumrul vergisinin önünde önce kendi dururdu şeklinde konuştu.